Arkadaşlar günaydın. Bugün yine Aralık vloglarına devam ediyoruz. Yine Han'dayız. Fakültemizin kafesi ve Zeynep bana tarot bakacak. Benim için Melike.
Zeynep'in olduğu videolar aşırı iyi değil mi?
10 numara. Sürekli böyle yorum atıyor videolarıma. <laughs> Ben de beğeniyorum. Anne tarot bakacağız ama bu bir şaka. Senin için <laughs> bu altyazıyı geçmek istedim. Öyle şimdi bakalım.
<laughs> Eğlencesine.
Arkadaşlar şimdi kart seçiyorum. Bir tane seçtim.
Geçmiş.
Geçmişi seçtim. Şimdi gelecek de şu gibi ya. Ama bir dakika, hangisi?
İki tanesini alabilirim aynı anda.
İki tane veriyorum. Geleceğim biraz çetrefilli sanırım. Ve bir de neyi seçecektim?
Şu anki enerji.
Şu anki. O da şu ya. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi antropoloji dersinden çıktık. Ders nasıldı Zehra? Ders nasıldı?
Çok güzel, harika.
Evet, mükemmel.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Videoma çıktı. Annem çok sinirlenecek.
Özür dilerim Nurban teyze.
<laughs> Oha, adını hatırlıyor.
Seni çok seviyorum ve harika bir insansın bence ve çok güzel bir kız yetiştirmişsin.
İnanmıyorum.
Teşekkürler.
İnanılmaz. Utandım. Nasıl izliyordun hocayı derste? <laughs>
Şöyle.
Arkadaşlar,
Ben sana umut vermedim ki diyen kızın bakışları.
antropoloji dersinde Netflix'ten belgesel izledik de birazcık doğayla ilgili.
Biraz sıkıcıydı gezegenimiz belgeseli. Şu kedilerin sevdiği.
Evet. Ama Çernobil en azından biraz ufuk açtı, değil mi?
Yani evet.
Evet, onu görmek güzel oldu.
Doğayı serbest bırakmak gerekiyor kendi haline. Biraz bırakın da kendini iyileştirsin ya.
Evet.
Hiç izin vermiyorsunuz gerçekten.
Bunu öğrenmiş olduk. İşte Çernobil olduktan sonra oradaki hayvan popülasyonunun çok ciddi miktarlarda arttığı. Hatta kurtların bile <laughs> hatta kurtların bile oraya gelip işte avlanmaya başladığı.
Özellikle kurtların. Bir şey diyeceğim. Demek ki Türklük oradan çıkmış falan diye böyle salak bir dil teorisi ortaya atıyormuşum.
Güneş dil Ya bizim bu derslerde öğrendiklerimizle şaka yapmamız gerçekten.
Aynen. <laughs> Hepsini entegre etmemiz.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, Han'da kahve 30 TL olduğu için protesto etmek adına bugünlük gelip otomattan kahve alıyoruz.
Karadut var. Şey bugünlük değil mi?
Ama böyle bir kerelik.
Ben her gün gelemem. <laughs>
Şimdi dersten çıktık. Yine Netflix belgeselleri izlediğimiz ve işte ekoloji üzerine tartıştığımız bir ders oldu. Güzeldi. Bir tık sıkıldık ama okey yine de. Bu sürdürülebilir yaşamdan bahseden birkaç YouTube videosu falan da izledik. Onlar da güzeldi. Neyse şimdi biz yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra Özlü'ye geçeceğiz. Özlü'de bir matcha denemek istiyoruz. Bir de bir kariyer planlama ödevimiz var. Onu yapacağız. Ama daha önce hiç matcha denemedim ve matcha denemek için heyecanlıyım. Birazcık böyle sürdürülebilir yaşam <laughs> konuştuktan sonra da böyle kapitalizmin kölesi olup matcha deneyeceğim falan diye Özlü'ye gitmek birazcık trajikomik geldi ama deneyim diyoruz. O yüzden şimdi işte Melike'ye geçeceğiz oraya. Melike selam.
Öyle bakalım şimdi muhtemelen okulun küçük kafesi olan vagonda patso yiyeceğiz. Oradan sonra geçeriz diye düşündüm. Böyle saçlarımı da dün örmüştüm. Böyle oldu. Seviyorum böyle hani renk maşam da var ama hala örüyorum. Böyle. <clears throat> Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Oldukça doyurucu bir menüydü. Zorla yedim yani. Melike de bitirmek üzere. Başaracak. Burada da böyle tatlı bir kedi var. Biz de burada oturuyor. Şimdi kalkacağız ve Özce'ye gideceğiz. Arkadaşlar metroya geçiyoruz. Ve şunu söyleyebilirim ki Bursa soğumuş. Çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Arkadaşlar biz şimdi matcha içmeye geldik. Burada Özce'de ikidir geldiğim bir kafe var. Matchalarımız geldi. Tadım testi yapsana. <laughs> Seni çekeyim. Yine YouTube'uma giriyorsun. Nasıl?
Bir tane açayım.
<laughs> Gerçekten. 10 üzerinden kaç?
Böyle şey biraz çimen gibi.
<gasps> Hayır, çok hayal kırıklığına uğradım.
Böyle biraz pütürlü böyle pütürlü. Ama içti. Ya ben seni çok başlattım.
Tamam. Evet, tadım testi, matchalanıyoruz. Allah'ım lütfen beğeneyim ben ya. <laughs> Çimen. Üzdü. Üzdü. 100 lira üzdü. <laughs> Tamam, bu kadar. Arkadaşlar biraz ajandamı doldurdum ben. Matchalarımızı bitiremedik. Şöyle Melike hatta hiç içemedi. Size ajandamı göstereceğim demiştim geçen vlogda. Biraz bakın onu gösterebilirim. Şöyle bir aylık plan yaptım. Artık ajandama vedalaşırken Aralık ayını şöyle dolduruyorum. Burada işte alınacaklar, hedefler falan var. Burada bir program var. Haftalık program yani. Bu da bu haftanın programı aynen. Pazar günü bakın Eskişehir'e gidiyorum. Biletimi aldım. Orada da vlog çekeceğim. O da güzel bir macera olacak. En yakın arkadaşım da oraya gelecek ve onun da sevgilisi orada. O yüzden işte hep birlikte görüşmüş olacağız. Lise arkadaşlarımla yani. Günübirlik böyle güzel olacak diye düşünüyorum. Bir de bakın size burada bir hafta göstereyim. Korkunç bir hafta. Vize haftasının şeyine bakar mısınız? Görmek istemiyorum. Biraz bende travma oluşturdu sanırım. Finallere de şeyden sonra çalışmaya başlayacağız. Durun. Öyle ben bir Eskişehir'e gidip geldikten sonra da... Hayır yoktu. <laughs> Yeni başlattım. Motor sesinin bitmesini bekliyorum. <laughs> Melike yakalandı zannetti de dedikodu yaparken. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Eskişehir'e gidip geldikten sonra finallere çalışmaya başlayacağız. Finallere de daha verimli çalışmayı düşünüyoruz. Sko'da buranın adı.
İşte güzel olacak diye düşünüyorum. Finallere de bir çalışalım. Sonra bir aylık bir tatil. Evime gideceğim. Annemi babamı çok özledim gerçekten. Umarım bu müzikten telif yemem. Böyle bazen sadece anneme sarılmak istiyorum. 2 saat ve sonra Bursa'ya geri dönmek istiyorum. Böyle isteklerim oluyor. Anne seni gerçekten çok özledim. Neyse.
Ağlama, ben buradayım.
<laughs> Teşekkür ederim. Neyse işte buradan kalkınca da biz markete uğrayacağız. Matcha bizi yeterince mutlu etmediği için bizi mutlu edecek başka şeyler arıyoruz diye yorumladım. Şimdilik böyle yani. Başka söyleyecek bir şeyim yok sanırım. Bir şey eklemek istiyorum. Bizim bir tane kariyer planlama diye dersimiz var. Sanırım tüm birinci sınıfların dersi bu. Ortak ders. Ve bu kariyer planlama dersinde bir ödevimiz var. 4 tane Instagram sayfası takip etmek, özgeçmişi yazmak, kariyer hedefi yazmak, ondan sonra böyle bir 13 haftalık video izlemek falan ve videolar şey işte zeka nedir falan tarzında videolar. Gerçekten onun ödev portfolyosunu hazırlamakla uğraşıyoruz ve bir günümüz yetmedi bunun için. Vizesine girsek daha mutlu olurdum. Vallahi vizeye <laughs> çalışmak daha iyi geliyor bana. <laughs> O kadar değil mi? <laughs> Ama çok zorlandık yani. Arkadaşlarımız bahsetmişti ödevin uzun sürdüğünden de ben bu kadar beklemiyordum. Neyse bu da küçük bir sitem. Masamızı topluyoruz. Az daha kalemimi unutuyordum.
Hangisini?
Tabii. Aa, oha. Tamam, artık gidebiliriz. Arkadaşlar hava çok soğuk ve şu anda markete uğradık, bir şeyler aldık. Yulaf falan aldım ben şoktan. İnce öğütülmüş. Deneriz belki birlikte. Şimdi metroya geldik. Yurda geçeceğiz. Böyle günü kapatıyoruz yani. Saçlarım iyice mahvolmuş. Bir daha böyle örmeyeceğim ve maşa yapmayı daha çok tercih ediyorum. O zaman bu kadar kabarmıyor. Arkadaşlar vloga devam etmeye karar verdim. Çünkü bugün bir sempozyuma geldik. Tomris Uyar'la ilgili bir sempozyum. Ve şu an sergi alanındayız. Böyle kitaplarını falan her yere dizmişler. Aynı zamanda da günlüğünün sayfalarını duvarlara basmışlar. Şimdi göstereceğim size. O kadar hoşuma gitti ki. Bakın o kadar güzel olmuş ki. Çok böyle değerli cümleler var burada. Okurken içime dokundu bazıları. Çok güzel. Arkadaşlar bir de girişte bize böyle bez çantalar verdiler ve bakalım içinde ne varmış. Bu sempozyumla ilgili bir broşür sanırım. Yazarlar var sanırım. Kitaplarından var mı ya?
Bu ne?
Bu sergiyle alakalı galiba.
Hı hı.
Kitapta vermişlerdir ya.
Bu da sempozyum.
Sempozyum. Bu öykü ödülü seçkisi.
Öykü ödülü seçkisi. Bu Tomris ödüllerinin galiba öyküleri.
Bir de
Aa, not defteri, ayraç falan var.
aa,
Çok tatlı.
evet, çok tatlı. Kalem var.
Çok güzel.
Çok tatlı.
Bakın böyle çok güzel bir sahne ayarlamışlar. Herkes ortada.